Efendim.
Altay Spor Kulübü'nden Özgür Özkaya ben, takım kaptanı. Nasılsınız Mehmet amca?
Ha, kaptan biliyorum Özgür. <laughs>
<laughs> Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz Mehmet amca. Biz de bir size sürpriz yapalım dedik. Sesinizi duyalım. Bu kötü günlerde moral motivasyon olarak yanınızda olduğumuzu belli etmek istedik. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah.
Allah Allah büyük Türk'tür. Kalk çekemem kırılmış. Evde yatıyor. 92 yaşındayım. Bir yere gidemiyorum.
<laughs> Evet Mehmet amca, zor günler geçiriyoruz ülke olarak. Siz de sağlık anlamında zor günler geçiriyorsunuz. Biz de arkadaşlarımla beraber konuştuk.
Evet.
Mehmet amcamızın yanında olduğunu belli etmek istedik. Arkadaşlarım adına ben de sizle telefonda görüşmek istedim. Bir ihtiyacınız, bir arzunuz, bir şeyiniz olduğu zaman Altay Spor Kulübü olarak ve ben takım kaptanı olarak her zaman yanınızdayız.
Evet. Evet.
Şampiyonluk yolunda ilerlediğimiz bu günlerde umarım bu virüsten kurtulduğumuz anda tekrar sahalara döneceğiz. Sizi de tekrar tribünlerde görmek istiyoruz.
İnşallah.
Şampiyonluğu umarım sezon sonunda beraber kutlamayı hedefliyoruz. Temennimiz bu yönde. Şampiyonluk kutlamalarında bizim yanımızda olmanızı temenni ediyoruz.
İnşallah, inşallah. İnşallah Süper Lig'e çıkarız inşallah.
<laughs> İnşallah o kupayı da size getirip şampiyonluğu birlikte kutlayacağız umarım. Dediğim gibi arkadaşlarım adını arıyorum. Bir isteğiniz, bir arzunuz olduğu zaman bir telefon kadar yakınız Mehmet amca.
Öyle. Tamam oğlum.
Tamam Mehmet amca.
Hadi tamam. Tabii Allah razı olsun oğlum. Hadi.
Görüşmek üzere Mehmet amca. İyi günler dilerim.
Sizi de efendim. Güle güle.
Sağ olun.